Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle tek makyaj 3 kombin adlı videomu çekiyorum. Kombin önerilerini bence çok seviyorsunuz. Ben de izlemeyi çok seviyorum. Oradan biliyorum. O yüzden böyle hem makyajlı hem kombinli bir video çekmek istedim. Videodaki kıyafetler daha çok yazlık ve baharlık olacak. Videonun kalan kısmını merak ediyorsanız izlemeye geçebilirsiniz. Öncelikle ben yüzümü nemlendireceğim. Nemlendirici olarak Minimize It'i kullanacağım. Çünkü Minimize It normalde ben çok baz kullanmamama rağmen Minimize It Beaulis'in çok ince yapılı, böyle kadife kadife gösteriyor cildinizde. Yeni oje sürdüm. Her yerim oje. Neyse artık. Kadifemsi gösteriyor cildinizi ve böyle yumuşacık yapıyor. O yüzden ben bugün Minimize It kullanacağım. Yani bu Minimize It Beaulis'in yazında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii ki alttan güneş koruyucumuzu sürmeyi unutmuyoruz. Şimdi sırada cildimizi kapatmak var. Çünkü cildim bu aralar aşırı lekelendi. Kapatıcı olarak Wet n Wild'ın Photo Focus'unu kullanacağım. Lekelerimi lokal olarak uyguluyorum. Bence siz de kombin videolarını seviyorsunuzdur. Ben bilmiyorum, izlerken çok hoşuma gidiyor. Hem fikir oluşuyor. Baharla yaz da gelmişken. Baharla yaz da gelmişken diyorum. Çünkü baharla yaz aynı anda <laughs> geldi bence. Photo Focus'un kapatıcılığı bu arada azdan ortaya doğru. Yani çok aman aman bir kapatıcılığı yok. Ama günlük sizin kapatıcılık isteğinizi eminim ki karşılar. Çünkü gördüğünüz gibi buramdaki kırmızı lekeyi gayet güzel bir şekilde nötrledi. Şimdi sırada cildimize fondöten sürmek var. Fondöten olarak bugün Wet n Wild'ın fondötenini kullanacağım. Çünkü uzun süredir kullanmıyordum. Bunu bu kaşık gibi böyle şey var ya, sürme aparatı, benim çok hoşuma gidiyor. Çok hızlı uygulamanızı sağlıyor. Hem günlük olarak çok güzel bir fondöten. Fondöteni fırçamla uygulayacağım çünkü bugün yüksek bir kapatıcılık istiyorum. Hem zaten günlük bir fondöten hem de fırçayla uyguladığımda çok kalın kalın durmayacak bir fondöten. O yüzden fırçayla uygulamamızda herhangi bir sorun yok. Bu arada benimkinin renklerini vesaire merak ediyorsanız, merak ettiğiniz farklı bir üründe olursa yorumlara yazmayı çekinmeyin. Çünkü geçen videomuzda söylediğim gibi alta tüm ürünlerini linklemek benim çok zamanımı alıyor. O yüzden artık şuna karar verdim. Siz yorumlarda sorun, merak ettiğiniz bir ürün olursa ben de yorumlarda zaten tüm yorumlara cevap veriyorum. Yorumlarda cevap vereyim.
Hem sizin de herhangi bir merakınız kalmaz. Hem ben de o kadar çok yorulmamış olurum. Fırçamda kalanı gözlerime de geçiyorum. Şimdi bugün öyle bir makyaj yapmamız gerek ki. Hem ben böyle bugün çok hafif bir makyaj olsun istemiyorum. Hem de yapacağımız 3 kombine de uyumlu bir makyaj olması gerek. Bu arada bugün bayram. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama ben yine de bayramınızı kutlayayım. Umarım çok güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Şimdi fondötenimi sürdüm. Bu arada fondöten kuru ciltliyseniz belki birazcık kuru kuru durabilir. Çünkü ben karma ciltli olmama rağmen böyle mat bir bitişi var fondötenin. Ama siz alta güzel nemlendirici sürdüğünüz zaman o zaman çok sorun olacağını ben zannetmiyorum. Şimdi gözlerimizi bir aydınlatalım. Aydınlatıcı renk olarak Closet kullanacağım. Çünkü bunun rengi bayağı açık. Bayağı dediğim istediğim renkte. Dediğim gibi bugün çok hafif bir makyaj da olsun istemiyorum. Günlük kombinler olacağı için çok ağır da bir makyaj olsun istemiyorum. Böyle daha çok şey planlıyorum. Dudağı patlatıp gözü birazcık daha sade bırakmayı düşünüyorum. Geçen size sorduğumda hani bana fikir vermeniz açısından yorumlarınıza sorduğumda birisi şey demiş. Bayağı bir fikir vermiş. Çok teşekkür ediyorum ona. İşte saç videosu çekebilirsin, çantamda ne var çekebilirsin gibi. Saç bakım videosu kafama yattı. Belki bir gün böyle bir bakım videosu yine çekebiliriz. Çünkü bir ara cilt bakımı çekmiştim gece rutinim diye. Bugün de bir gün de belki böyle saç bakım videosu çekebiliriz. Şimdi gözlerimi hallettim. Gözlerimi çok hafif bir şekilde sabitleyeceğim. Bunun için Pretty by Flormar'ı kullanıyorum. Gözlerimi kapatmak için Closet'i kullandım. Kapatıcı olarak normal cilt lekelerimi kapatmak için yüzüme de Wet n Wild'ın yine Photo Focus'unu kullandım. Siz yine de merak ettiğiniz ürün olursa yorumlara yazarsınız. Tamam. Cildim gayet güzel bir şekilde kapandı. Günlük de hem. Abartılı da değil. Yani cildim şu an güzel duruyor. Şimdi ilk başta biz kaşlarımızı yapalım. Kaşlarım için bugün Maybelline'in Brow Ultra Slim'ini kullanacağım. Bizim kaş rengimize de çok güzel bir şekilde oturuyor. Yani ben rengini gayet sevdim. Kaşınız benim rengimdeyse siz de eminim ki seversiniz. Çok güzel bir kaş kalemi. Abartılı durmuyor. Çok ince zaten ucu. O yüzden çok ince çizgiler yapıyor. Zaten ben sadece kaşlarımın bitişini doldurduğum için bu kadarcık yeter. Arkadaki fırçasıyla da daha doğal bir bitiş elde etmek istediğim için tarıyorum. Yani bir nevi uyguladığım kalemi dağıtıyorum.
Kaşlarımı Wet n Wild'ın şeffaf maskarasıyla sabitleyeceğim. Ben bunu bazen kirpimde bazen kaşımda kullanıyorum. Eğer daha çok makyaj yok gibi böyle bir görüntü istiyorsam o zaman kirpiklerimi bu Wet n Wild'ın şeffaf maskarasını sürüyorum. Bazen işte bir kaşında fazla bir renk istemediğimde doldurup hemen şeffaf maskarayla sabitliyorum. Çok güzel bir şekilde sabitliyor. Gün içinde oynamıyor. Yani ben memnunum. Kaşlarımı doldurdum. Sıra artık gözlerde. Bugün böyle gözlerde daha doğal ama böyle birazcık da kahverengiye kaçan bir renk istiyorum. Yani böyle hafif kahverengimsi. Far olarak Revolution'u kullanıyorum. Çünkü bunda çok güzel kahverengiler var. Hatta şöyle göstereyim. Tam isteyeceğim tonlarda kahverengiler var. Bir temiz fırça alıyorum. İlk başta şu açık sütlü kahveyle gözlerimi ısıtıyorum. Yakınlaşalım. Kim derdi ki bayramları böyle kimsesiz, yalnız kutlayacağız. Yasaklar olacak. Kimse dışarıya çıkamayacak. Ama gördüğünüz gibi hiç kimse dışarı çıkamıyor. Kısıtlamalar var. Yalnız giriyoruz bayrama. Böyle çok üzücü aslında. Umarım, umarım ki korona hemen biter. Herkes artık eski mutlu hayatına geri dönebilir. Maskelerden kurtulabilir. Şimdi gözlerime şöyle hafif bir kahverengilik verdim. Şimdi şu daha koyu olan rengi alıyorum. Bugün istediğimiz aslında günlük bir makyaj. O yüzden çok abartı istemiyorum. Bu makyajın böyle 3 kombinime de uymasını istediğim için böyle hem ortada hem güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Bu şekilde. Şimdi aynısını ben buna da yapayım. Cildime korona olduğundan beri çok ilgilenemedim cildimle. Bu aralar yavaş yavaş ilgilenmeye başladım ama insan bir süre sonra alışkanlığını kaybediyor. O yüzden cildim böyle mahvolmuş durumda. Buralarımda sivilceler çıktı. Yani 2 hafta ilgilenmedim. Cildim hemen isyan ediyor. Sinir oluyorum. Ama erkeklerin cildi dokunmuyorlar. Yani hiçbir şekilde ne maske ya yüzünü dahi yıkamıyorlar <laughs> ama yani herkes için konuşmuyorum. Tabii ki de yüzlerini yıkıyorlardır ama kastettiğim şey siz anladınız. Yani İşte köpüklerle, jellerle vesaire yıkamıyorlar. Ama ciltleri çok iyi ya. Sinir oluyorum. Neden biz kızların böyle sürekli bakım yapması gerek? Neden bu kadar zorlanıyoruz anlamıyorum. Ama çok sinirimi bozuyor bu durum. Daha böyle kahverengi simli bir far istiyorum. Ay şu Copper'daki bu rengi kullanacağım. Bu Copper benim günlük kurtarıcım. Hem çok uygun. Hatta fırçayla değil direkt elimle. Hem çok uygun fiyatı var. Hem de çok güzel pigment açısından. Yani kızlar günlük kurtarıcınız olabilir bu Copper. Safari bir rengi daha var. Nude da herhalde ismi. Günlük kurtarıcınız olabilir. Kesinlikle alın diyorum ben. Alın yani. Ben günlük genel olarak o kadar palet de olsa, o kadar şey de olsa ben yani bakar mısınız? Tamamen günlük renkler. İşte pembe tonlarını istiyorsanız bu Safari. İşte daha koyu, daha kahverengiciyseniz bu Copper falan sizin kurtarıcınız olur. İndirimde 13'e kadar düşüyor. Mutlaka alın. Zaten indirimsiz fiyatı da çok uygun. 16 lira. Yani bakın derim ben size bu Copper'a, Safari'ye, Nude'a. Çok güzel. Şimdi gözlerim bence bu kadar yeter. Şu renkle ben gözlerimin ucuna çok minnacık bir pırıltı eklemek istiyorum. Çok azıcık pırıltı ekledim gördüğünüz gibi. Şimdi aynısını buna da yapacağım. Kaş altlarımızı da yapalım. Kaş altına bayağı iyi gittim. Kaş altını bayağı iyi aydınlattı. Bu burada kullandığım far Revolution'un şu beyaz simli farı. Ama böyle beyaz bir renk de vermiyor. Yani daha cilt tonunuzla bütünleşip sadece böyle hafif simli bir hava katıyor. Kaşlarım gördüğünüz gibi daha kalkık durdum. Şimdi sırada uzun süredir kullanmadığım bu First Time'ı kullanacağım. Çünkü özledim. Ben bu paleti çok seviyorum. Geçen kullanacaktım videomda, açmayı beceremedim. Şimdi bu kontür paletindeki şu kontür rengini alıyorum ilk başta. Şu tok fırçamla. Ve şuralarıma çok hafif günlük bir şekilde çok iyi dağıtılmış bir gölge veriyorum. Yüzümün daha kemikli, daha ince durabilmesi için. Çok hafif gördüğünüz gibi kesinlikle bir kontür izi bırakmıyorum. Çünkü bugün istediğim zaten hem günlük bir kombinimde kot da giyeceğim. Tutup kotta çok abartılı bir makyaj yapmanız uygun değil. O yüzden hem elbiseler uygun hem kotuma uygun bir makyaj yapmak istiyorum. Daha günlük, daha doğal ama bir yandan da böyle makyajlı durabilecek. Yüzümün şu kısımlarına da birazcık çok hafif bir şekilde Azıcık da burnuma. Ben burnumu çünkü bunu yaparım yani. Günlük makyajımda da bunu yaparım. Yani günlük makyajımda böyle çok bir abartılı burun kontürü kesinlikle yapmam. Bu şekilde çok hafif bir gölge veririm ben. Burnumun da ince durabilmesi için. Şimdi burnumuzu da hallettik. Biraz daha doğal durması açısından biraz daha dağıtıyorum. Daha böyle gördüğünüz gibi burnum kemikli ve ince durdu. Bu da tabii ki de her kızın hoşuna gider. Şimdi burnumun ortası için bu Wet n Wild'ın ben şu sarı pudrasına aşığım. Bunu sevmiyorlar. Ben anlamıyorum. Ama mükemmel yani. Bence mükemmel. Mesela bunu alta sürdüğümüzde, hatta alta da sürelim, ben göstereyim. Bir videomda göstermiştim ama böyle fırçaya böyle dokunduruyorum. Ve yüzünüzü birden kontürünüzü keskinleştiriyor. Ve ben buna gözümü sabitlediğimi bilirim. Ben çok kullanışlı bir palet. Ben çok seviyorum bu kontür rengini. Kontür rengi zaten efsane. Bu sarı pudrasını sevmedikleri için söyledim ben bunu. Ben çok severek kullanıyorum. Şimdi bu First Time'ın aydınlık renginden hemen burnuma ben. Geçen ilk videomu izledim. Ne kadar heyecanlıyım, ne kadar demişim. Editlemeyi bilmiyorum ama mesela kendi kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Heyecan sıfır zaten. Heyecanlanmam yok. Ve utanmam falan da geçti. Çok utanıyormuşum. Ay şu Pretty by Flormar'ın şu üstteki doğal allığını kullanacağım. Bu arada kullandığım palet Revolution paletiydi. Bu da First Time'ın paleti. Bir günde First Time tek marka makyaj yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki First Time Revolution'ın bence, ay Revolution demişim. Watsons'ın bence en uygun markası. Ve ürünleri fiyatına göre aynı Biolis gibi uygun ve güzel. O yüzden bir gün First Time tek marka makyaj yapmak istiyorum. Aslında bir gün yapacaktım. Ama sanırım sadece bu fondöten olsun, bazı olsun sadece online'da satışa sunuluyor. O yüzden mağazasında olmadığı için yapamamıştım. Ertelemek zorunda kalmıştım. İşte kadın şey demişti, fondöteni falan yok onun, sadece farı var demişti. Sonra ben sayfasına baktım, halbuki fondöteni falan da var. Ve onun tek marka makyajını yapmayı çok istiyorum. Çünkü uygun fiyatlı. Herkese ulaşabilir. Bence çok güzel olur. Şimdi sırada artık maskaramız var. Maskara olarak bugün Mark'ın Big Extreme maskarasını kullanacağım ki ben bu Mark'ın Big Extreme maskarasına aşık oldum. Bunun da hem fiyatı uygun. Kirpiklerimi ilk başta kıvırıyorum.
Eğer uygun fiyatlı maskara istiyorsanız bu Big Extreme maskarayı Avon'dan alabilirsiniz. Çünkü memnun kalacağınıza eminim. Teker teker ayırıyor. Volüm veriyor. Üstünde ne yazıyormuş bakayım be. Uzunluk ve volüm yazıyor. Gerçekten de hem uzunluk hem volüm çok güzel bir şekilde veriyor. Ben çok memnun kalmıştım. Fırçası şöyle. Şu şekilde. Çok güzel yani. Ben çok severek kullanıyorum. Fiyatı da zaten 26 mıydı 30 muydu? Fiyatı da uygun. Bence bir bakın. Turuncu kapaklı Big Extreme yazıyor. Avon'un maskaraları genel olarak güzel. Ben bir ara Color Trend'in bir maskarası vardı. Aa, hatta var elimde. Bir saniye göstereyim. Şu. Color Trend'in 12 liraydı. 12 lira. Ve hayatımda gördüğüm en güzel maskaraydı ve şunu da söyleyeyim. Havuza dahi giriyordum o maskarayla. Şimdi normal maskaralar simsiyah böyle çamur gibi akar ya. Bu dayanıklıydı zaten. Ve aksa bile şey gibi akıyordu hani. Topak topak. Yani hiçbir şekilde gözünüzü kara yapmıyor. Sadece böyle kurumuş maskara gibi akıyordu, anladınız mı? Daha insanlar şey sanıyordu, pahalı bir maskara sanıyordu ama yok. 12 liraya aldığım Avon'dan maskara. Ya ben genel olarak Avon'un maskaralarını seviyorum zaten. Şimdi gözlerimin içine siyah bir göz kalemi süreceğim. Özellikle kirpik diplerime. Bunun için de bu Avon True'nun siyah bu asansörlü göz kalemini kullanıyorum. Çünkü pigment olarak aşırı başarılı. Bir de biliyorsunuz ki bu göz kalemleri sıcaktan akıyor ve sıcaktan eriyor ve böyle pigmentleri çok daha artıyor. Ay, gözüme bayağıdır göz kalemi sürmüyordum, kaşındı. Hafif bir şekilde göz kalemi de sürdüm. Göz makyajım bu kadar. Şimdi dudaklarda sıra. Bugün dudaklarda bordo bir ruj kullanmak istiyorum. Çünkü gözlerimizi olabildiğince hafif ve günlük tuttuk. Dudaklarımıza da ben günlük bordo ruju kullanıyorum. O yüzden böyle bugün bordo bir ruj kullanmak istedim. Dudak kalemi. Biolis'in dudak kalemini kullanacağım. Bendekinin rengi cherry.
Ruj da Wet n Wild'ın bu çok güzel bordo rujunu kullanacağım. Hiç kullanmadım. Rengi neymiş? Cherry Bomb. Aa, bunun ismi Cherry. Rengi beklediğimden çok daha koyu çıktı. Az kalsın aydınlatıcıyı unutuyorduk. Ama aklıma geldi son anda. Aydınlatıcı olarak da First Time'in aydınlatıcısını kullanacağım yine. Bu da uygun fiyatlı bir aydınlatıcı ama dediğim gibi çok güzel. Aydınlatıcımıza sürdüm. Şimdi sıra artık kombinleri denemede. Kombinleri merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Geldim. Böyle büstiyerli bir boyfriend pantolon tercih ettim. Büstiyerin arkası şu şekilde. Boyfriend pantolonum da yırtık, gayet yaza bahara uygun bir pantolon. Siyah da bir çanta aldım elime. Şimdi ikinci kombinimi giyip hemen geliyorum. İkinci kombinime böyle puanteli mini bir elbise giydim. Ben bunu Bershka'dan almıştım ama eski sezon. Böyle bordo bir çanta taktım. Yine bu elbisede günlük çok kullandığım kombinlerim arasında son kombinimle geliyorum. Diğer bir kombinim geçen sezon Jimmy K'den aldığım fitilli kumaşlı bir elbise. Çok böyle tam yazlık, efil efil, çok rahat. Altta da böyle terlikler giydim. Bu da Derimod'dan olan bir terlik. Böyle de büyük çantalar takmayı ben çok seviyorum. Zaten artık moda böyle büyük çantalar. Son kombinim de bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa da alta yorum olarak yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.